Arkadaşlar merhaba. Yeni bir road trip videosunda birlikteyiz. Bugün yine ofise gitmem gerekiyordu. Oradan da bir arkadaşla buluşacağım. Türk restoranına gideceğiz. Avustralyalı bir arkadaşım var iş yerinden. Onu ne zamandır bir Türk restoranına götürmek istiyordum. Oraya gideceğiz. Giderken tabii boşa geçirecek zamanımız yok arkadaşlar. Biliyorsunuz. Bu zamanı değerlendirmek lazım diye düşündüm. Önce bir ofise uğrayacağım. Orada bir ara veririz. Sonra devam ederiz o lokantaya giderken. Şimdi arkadaşlar, bugün ne hakkında konuşalım? Bugün geçenlerde bir takipçim önceki road trip videosunda bir söylemim vardı demiştim, o ah o 15 sene nasıl o 15 senede kendimi geliştiremem, o 15 seneye çok pişmanım, kaybettiğim 15 sene diye söylemlerim olmuştu önceki road trip'te. Takipçim de sormuş, hocam ne yapardın bu 15 senede eğer ki tekrar geriye dönebilsen diye. Şimdi arkadaşlar bakın, herkesin durumu farklı. Yani birisi yaşı genç, sadece okul derdi var, atıyorum ailevi yönden sıkıntısı yok, para sıkıntısı yok. Birisi var çalışmak zorunda, ailesini geçindirmek zorunda. Birisi var çocukları var, çocuklarına bakmak zorunda. Yani herkesin durumu farklı. Herkesin durumu farklı olduğu için şimdi ben sadece bir kesime yönelik bir yorumlar yapsam yanlış olur. Ben sadece bunu söylediğimde kendi açımdan baktım. Dedim ki ya dedim, zamanında dedim gençliğimiz vardı, zamanımız vardı bolca ama kullanmadık dedim. Ki gerçekten öyle yani. Şimdi arkadaşlar 3 tane çocuğum var. 3 çocuğum var arkadaşlar. İşimiz var. Evden çalışıyorum ama yine de bir işimiz var. Aynı zamanda işte stockmarket, borsa ile ilgileniyoruz. Ve aynı zamanda YouTube kanalım var. Oradan size bilgiler vermeye çalışıyorum. Şimdi bu YouTube kanalı olmadan önce de arkadaşlar benim bakın hem çalışırken hem de borsayla ilgilenirken ben onun haricinde borsa bittiğinde, işim bittiğinde de her daim arkadaşlar devam ediyordum. Yani ICT videoları, ICT konseptleri, yani yolda giderken, işte spor salonunda çalışırken, yolda yürürken, spor yaparken her daim devam ediyordum arkadaşlar. Her daim. Çocukları yatırdıktan sonra zaman olursa İşte hanım uykuya gider, hanımla vakit geçirmezsek. Yani bir boş vakit, bakın bir boş vakit bulduğumda bunu değerlendirmeye çalışıyorum ki yani yaşım 43, sağlığın el verdiği ölçüde, yani boyun fıtığım var arkadaşlar. Çok fazla ekrana da bakamıyorum. Çok fazla oturamıyorum. Yani şimdi bunların hepsini düşündükten sonra bir 15 sene önceye bakıyorum. Ya 15 sene önce bir derdimiz yok. Bir sıkıntımız yok. Yani anne babamız sağ olsun her şeyimizi vermiş. Gençliğimiz var. Bolca zamanımız var arkadaşlar. Bolca ya. Ne yapmışız bu zamanda? Saçma salak işlerle uğraşmışız yani. Ya ama tamam, hani o zamanlara bakıyorum şu anki gibi hani işte YouTube olsun, Google olsun, teknoloji o zaman o kadar gelişmemişti. Yani bilgiye bu kadar çabuk ulaşamıyorduk ama yine de çok çok zamanımız vardı arkadaşlar. Şimdi ben bu zamanı cımbızla ayıklıyorum. Yani bu her dakikayı değerlendirmeye çalışıyorum. Yani o yüzden bu lafları etmiştim. Keşke o zamanlar geri gelse diye. Çünkü bakıyorum şu anda yani her şey kısıtlı arkadaşlar. Yani geçindirme gereken bir ev var. Bakmam gereken çocuklar var. Bir yandan çalışıyorsunuz. Yani zaman bulmak imkansız. Ama yine de zorluyoruz. Zorladıkça aslında yani belki de işin güzelliği budur yani. Aslında bir laf var. O laf üzerinden konuşmak istiyorum sizinle arkadaşlar. Bakın. Yani bu Instagram'da gördüğümüz, işte YouTube'da gördüğümüz bazı laflar var. Hep bu laflar üzerinden işte konuşmalarımı yönlendiriyorum. Dikkat ederseniz ben yine benim favori videolardan, yani benim favorilerdendir bu. Mutlaka sizin de bilmenizi istedim. Arkadaşlar diyor ki "Tough times make strong men." Zor zamanlar güçlü insanlar yetiştirir. O güçlü insanlar ise diyor kolay zamanlar yapar diyor. Kolay zamanlar yapar. Yani kolay zamanlar sizin için kolay zamanlar yapar diyor. Yani burada aynı konuşmanın devamında diyor ki benim diyor büyük büyük babam diyor işe giderken diyor 15 miles yürüyordu. Yani 30 kilometre yapıyor. 30 kilometre yürüyordu işe giderken diyor. Büyük büyük babam. Büyük babam ise diyor 5 mil yürüdü. Yani 10 mil yürüdü diyor. Büyük babamın o zamanlarında diyor. Ben ise diyor Cadillac'a biniyorum diyor.
Ben ise Cadillac'a biniyorum. Benim diyor oğlum diyor Mercedes'e biniyor diyor. Benim diyor torunum diyor Ferrari'ye binecek diyor. Ama diyor benim torunumun oğlu diyor tekrardan yürümeye başlayacak diyor. Yani biraz kafanız karışabilir. Yani tekrar ediyorum. Benim büyük büyük babam diyor 30 kilometre yürüyordu işe gitmek için. Benim babam ise diyor 10 kilometre yürüdü diyor. Ben diyor şu anda Cadillac'a biniyorum. Benim oğlum Mercedes'e biniyor. Benim torunum da diyor Ferrari'ye binecek diyor. Ama diyor benim diyor torunumun çocuğu diyor tekrar yürümeye başlayacak diyor. Yani burada demek istediği tough times make strong men. Yani zor zamanlar güçlü kişiler yapar, güçlü kişiler yetiştirir diyor. O yetişen güçlü kişiler ise diyor bir sonraki gelecekler için kolay zamanlar oluşturur diyor. Bakın ne kadar güzel, ne kadar güzel bir söylem arkadaşlar. Bakın ben bunu yine kendime yorumlayacağım. Biz zamanında diyorduk ya hani 15 sene önce keşke bu 15 sene daha da güçlüyken, gençken, zamanımız varken yapsaydık. Niye yapmadık? Niye yapmadık arkadaşlar? Çünkü bir elimiz yağda, bir elimiz balda. Yani ben babamdan, Allah razı olsun annemden, babamdan, kız kardeşimden bizi bu hallere getirdi. Yani bir elimiz yağda, bir elimiz balda, hiçbir eksiğimiz yoktu. Ama ne oldu arkadaşlar? Ne oldu? Weak man yetişti. Yani zayıf, zayıf birini yetiştirdiler. Zayıf. Annem suyumu getirir, ablam çayımı demler, yatağım yapılmış, ev temiz. Niye çalışayım ki yani? Niye zorlayayım? Her şey mükemmel. Diyor ki o videonun sonunda buradan çıkaracağınız sonuç diyor arkadaşlar, Warriors yetiştirmeniz lazım. Warriors, savaşçı yetiştirmeniz lazım diyor. Çocuklarınızı savaşçı gibi yetiştirin diyor. Ne kadar güzel bir video, görüyor musunuz? Şimdi geldik arkadaşlar. Ben devam edeceğim az sonra. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Savaşçı yetiştirin diyor arkadaşlar. Savaşçı, bakın. Yani bazılarınız çok genç. Bırakın çocuk sahibi olmayı, evli bile değildir. Ama ana mantığı anlamanız lazım arkadaşlar. Tough times make strong men. Yani şu an içinde bulunduğunuz durum da çok önemli. Yani benim gibi zamanında el bebek gül bebek yetişmiş biri olarak söylüyorum. Siz de aynı şekilde olabilirsiniz. Sizin de anne babanız her türlü şeyi önünüze sunmuş olabilir. Çalışmak zorunda değilsinizdir. Para sıkıntınız yoktur. Arkadaşlar bunlar tamam. Yani şanslı mısınız diyeyim artık. Bence çok şanslısınız yani. Bu şans değil arkadaşlar. Bakın bu şans değil. Ben kesinlikle Allah razı olsun anne babamdan hiçbir şekilde bir şeyimi eksik etmediler ama çok kendim açımdan söylüyorum. Onların da suçu değil, kendi suçum. Yani onlar böyle bir olanak sağladı diye kendi kendime yaptığım yanlışlar aslında beni bu noktaya getirdi arkadaşlar. Bakın ben Amerika'ya ilk geldiğim zamanlar, Amerika'ya gelene kadar bakın Bursa'daki hayatımda mesela orada da yalnız yaşıyordum, sıkıntım yoktu ama Amerika'ya geldikten sonra hayatın ne kadar zor olduğunu gördüm arkadaşlar. Hayatın kolay olmadığını gördüm. Bakın şu anda buraya gelip çok sıkıntı çeken arkadaşlar var. İşte Meksika sınırından atlayıp gelenler var, kaçak gelenler var ki kesinlikle kaçak gelmeyi önermiyorum. Çünkü burada çalışma izniniz olmadan hiçbir şeysiniz arkadaşlar. Ve yani buraya Amerikan rüyası için gelmek isteyen ve kaçak gelen arkadaşların şu anda yani sürünüyor demek istemiyorum ama çok zorluk yaşadıklarını söyleyebilirim yani. Ben ilk geldiğim zamanlar arkadaşlar bakın yani dedim ya el bebek gül bebek büyüdük diye. Burada gördük lokantalarda masa temizlemeyi, lokantalarda insanlara hizmet etmeyi, gerekirse bulaşığını yıkamayı, gerekirse yerleri paspaslamayı burada öğrendik arkadaşlar. Burada gördük kolay değilmiş yani. Kolay değilmiş. Zamanında o kadar kolay bir hayat yaşadık ki bir geldik ki hemen suratımıza tokadı yedik yani. Suratımıza tokadı yedik, dedik ki ha bak hayat o kadar kolay değilmiş. Hele ki evlendikten sonra çocuk sahibi olduktan sonra ki işler daha da çok değişiyor arkadaşlar. Çünkü artık siz kendiniz için yaşamayı bırakıp onlar için yaşıyorsunuz. Ne yapıyorsanız yapın onlar için. Her şey. Ha ben aynı yanlışı yapıyor muyum anne babamın yaptığı? Anne baba bak yanlış anlaşılmasın. Anne babam yanlış yaptı diye söylemiyorum. Ben şahsen aynı hataları yapıyorum. Çocuğum su istiyor, suyunu götürüyorum arkadaşlar. Açım diyor, yemeğini veriyorum anında.
Her şeylerini ben yapıyorum. Yanlış yapıyorum biliyorum ama işte kültür yani. Ana babamızdan gördüğümüzün aynısını uyguluyoruz. Ben sizde diyorum ya burada savaşçı yetiştirin diye, ben yetiştirmiyorum. Yetiştirmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince onlara karşı sert olmaya çalışıyorum. Sert demek istediğim yani fiziksel olarak sert değil veya karakter olarak sert değil. Yani onlara hayatın ne kadar zor olduğunu öğretmeye çalışıyorum. Hayatın kolay olmadığını. Bakın arkadaşlar, Amerika'da 18 yaşına geldiğiniz zaman tekmeyi vururlar. Bakın Amerikalı aileler tekmeyi vurur. Hadi bakalım eyvallah. Yaşın 18, artık bu saatten sonra sensin. Biz bittik. Biz buradayız her zaman, ne zaman ihtiyacın olduğu zaman, ama artık evden çıkıyorsun. Kendine yaşayacak bir yer buluyorsun. Çalışacak bir iş buluyorsun. Bundan sonra artık tek başınasın. Bakın Amerika'da ailelerin %90'ı böyle arkadaşlar. %90'ı. O geriye kalan %10 da büyük ihtimal yabancıdır yani, bizim gibi işte. Bizim kültürümüz çünkü biz 35-40 yaşına kadar anne babasıyla yaşayanlar insanlar var Türkiye'de. Bekarsa çıkmıyor adam. Annesinin yanında, babasının yanında. Ha yani bunu kesinlikle hani yanlış anlamayın arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Ya sen niye ben böyle kişiler vardır takipçilerim arasında dinliyordur. Yanlış anlamayın. Ben sadece kültürümüzün getirdiği şeyleri söylüyorum. Ne kadar yanlış olduğunu söylüyorum. Ne kadar yanlış. Çünkü arkadaşlar savaşçı yetiştirmemiz gerekirken muhallebi çocuğu yetiştiriyoruz. Muhallebi çocuğu yetiştiriyoruz. Biz onlara iyilik yapmıyoruz arkadaşlar. Biz onlara kötülük yapıyoruz. Biz onlara kötülük yapıyoruz. Yani sizler için de geçerli. Bakın Türkiye'deki durum belli. Türkiye'deki ekonomik durum belli. Yani gerçekten zor zamanlar yaşıyorsunuz. Eminim bu zor zamanlar yüzünden, bakın bu zor zamanlar yüzünden siz borsaya adım attınız. Dediniz ki ben bir çıkış yolu bulmalıyım. Her gün çalışıyorsunuz. Her gün grafik okumaya çalışıyorsunuz. Her gün elinizden geldiğini yapıyorsunuz. Neden? Zor zamanlar çünkü. Zor. Kolay değil. Her şey güllük gülistanlık olsa eminim bu borsaya da girmezdiniz. Bakmazdınız bile yani.
O yüzden arkadaşlar, siz eğer geç kaldıysanız çocuklarınız için geç kalmayın. Çünkü onlar ileride zorluk yaşayacaklar. Bakın şimdi ne oldu? Ne oldu? Hani eskiden sular geliyordu, çaylar demleniyordu. Ne oldu? Şimdi arkadaşlar çocuklar artık sorumluluk sahip, sorumluluğumuz arttı. Artık bakmamız gereken bir ev var. Evimizin boyasını da ben yapıyorum. Çimlerini de ben kesiyorum. Bu işler böyle. Yok çünkü arkadaşlar kim yardım edecek sana? 3 tane çocuğun var. Mecburen çalışmalısın, geçimini sağlamalısın. Mecburen evine bakmalısın. Kolay değil öyle ev bakmak burada. Kolay değil yani. 3 çocuklu ev bakmak kolay değil arkadaşlar. Evinin tamirlerini sen yapmalısın. Burada çok pahalı her şey. Bir çimimi keseyim de başkasına kestireyim desen 50 dolar alıyorlar. 50 dolar geliyor adam. Bir saatte kesiyor gidiyor 50 dolar. 50 dolar da daha kaç sene önceydi. Yani şimdi çok daha pahalanmıştır. Ben yapıyorum çünkü. Birisi evimi boya, benim evi boyar mısın diye birine sordum ne kadar dedim. 20 bin dolar dedi. Bütün evin boyanması. Gel de yaptır işte. Yapmak zorundasın yani. Ben şimdi böyle yapıyorum. Benim çocuklarım büyük ihtimalle Mercedes'e binecek, BMW'ye binecek. Onların çocukları büyük ihtimalle çok daha iyi arabalara binecek. Ondan sonra ne oldu? Benim torunumun çocukları gidecek, tekrardan başlayacak sıfırdan. Arkadaşlar ben o yanarım o 15 seneye çünkü hiçbir şey yapmadım diye. Neden? Çünkü çok rahattım. Rahatınızı mutlaka yenmeniz lazım. O tembelliği ne zaman yenerseniz işte o zaman bir şeyler öğrenmeye başlarsınız. O zaman kendinizi geliştirirsiniz. İşte o zaman o zor zamanlar sizi tough man yapar, sağlam, güçlü birisi yapar. Ben bunları 43 yaşındayım şu anda. Çok geç öğrendim arkadaşlar. Çok geç. Umarım genç arkadaşlar bunu dinliyordur. Lütfen siz o yanlışı yapmayın. Yetiştirin kendinizi. Rahatsanız bile geliştirin. Ya anne babanız her şeyinizi sağlıyorsa bile geliştirin kendinizi. Sanki 18 yaşından sonra evden çıkacaksınız. Artık siz kendi ayaklar üzerinde duracakmışsınız gibi yetiştirin kendinizi. Yarın bir gün evlendiğinizde çocuklarınıza aynı hataları yapmayın. Onları da savaşçı yetiştirin.
Ne zaman rahatsınız arkadaşlar? O zaman sizin için en kötü zamanlar. Bakın. Rahatlık güzel bir şey değil. Çünkü rahat olduğunuz zaman arkadaşlar bir derdiniz yok. Dert yok, tasa yok. Oh! Gez toz. Ne kadar güzel ya. Ne kadar güzel hayat. Ama bunu daha sonra anlıyorsunuz. Ne kadar yanlış olduğunu, ne kadar. Ya ben size demiyorum ki kardeşim. Yani paran varsa yat, yatma, hala çalış. Mutlaka gezeceksiniz arkadaşlar. Mutlaka güzel günler ya, yani bir tatile çıkacaksınız. Mutlaka gezeceksiniz, tozacaksınız. Kazandığınız parayı harcayacaksınız. Bunları ben yapmayın demiyorum ama arkadaşlar eğer ki siz rahatken bir şeyleri salıverdiyseniz, siz çocuklarınızı rahata alıştırdıysanız, bakın ileride onların çocukları bunun cezasını çekecekler arkadaşlar. Onların torunları, sizin torunlarınız çekecekler bunların cezasını. Ben şimdi bir tane işte çalışıyoruz bir yandan, bir yandan işte trade'lerimiz, borsamız güzel gidiyor. Ne yapayım, bırakayım mı? Yok arkadaşlar, bırakmak yok. Bırakmak yok. Her dakikanın önemi var. Bak ben bunu biraz geç anladım. Bu her dakikanın, her saniyenin önemini ben çok geç anladım. O her saniyeyi kullanmaya çalışıyorum o yüzden. Ve çocuklarımı öyle yetiştiriyorum. Her ne kadar o Türk kanı, o bizim Türk kültürümüz, kanımız bana yanlış yaptırsa da bazen, çoğu zaman <laughs> ben yine de aklımın bir köşesinde var arkadaşlar. Çocuklarımı sağlam yetiştirmeliyim ki hayata hazır olsunlar büyüdükleri zaman. O yüzden arkadaşlar yani çok aşırı derecede uzatmaya gerek yok. Aynı şeyleri tekrar tekrar söylemek istemiyorum. Sizlerin zamanınızı en güzel şekilde kullanmanız lazım. En güzel şekilde. Ve eğer ki çocuklarınız varsa onları da bu zor hayata alıştırmanız, ona göre yetiştirmeniz lazım. Çünkü ben zamanında çok yumuşak yetiştirildim. Yumuşak. Genç adam bilmez mi ya bazı şeyleri? Yok. Her şeyi burada öğrendik. Her şeyi. Niye burada öğrendik? Çünkü yapmak zorundasın. Yok başka kimse.
Yok hiç kimse. Tek başınasın. Evlenmişsin, çocuk sahibi olmuşsun. Anne baba Türkiye'de. Her daim hazırlar senin ihtiyacın olduğun zaman. Ama burada değiller. Onlar orada. Sen buradasın çocuklarla. Sen çocuklara bakmak zorundasın. O yüzden arkadaşlar, eminim ki zor günler geçiren arkadaşlarınız var içinizde. Bakın. Eminim ki hayata küsmüş olan insanlar var. Eminim ki ya neden ben? Herkes rahat, herkesin istediği elinde, neden benim hiçbir şeyim yok? Neden ben çalışmak zorundayım? Neden ben iki işte çalışmak zorundayım? Arkadaşlar bu zor zamanlar, inanın bana, inanın. Size olmasa bile çocuklarınıza faydalı olacak. İnanın bana. O yüzden elinizden geldiğinin bir daha fazlasını yapın ki eğer ki siz bunun gününü görmezseniz çocuklarınız görsün. Hiçbir şey için geç değil. Ben 27 yaşında geldim Amerika'ya arkadaşlar. 27 yaşından sonra başladım lokantalarda çalışmaya. 27 yaşından sonra paspas yaptım lokantalarda. 30 yaşından sonra 3 çocuk sahibi oldum. 30 yaşından sonra ev sahibi oldum. Hiçbir fikrim yoktu. Hiçbir fikrim yoktu evle alakalı. Hepsini tek tek öğreniyorum. Öğrenmek zorundayım. Zorda kalmasam öğrenmek zorunda kalır mıyım? Yanımda babam olsa, oğlum bırak ben hallederim dese. Baba, baba bak, baba bir ailenin kalesidir, kalesi. Baba gittiği zaman o kale devrilir. Ben biliyorum yarın bir gün babam, Allah gecinden versin, bir şey olsa babama o kale devrilecek. Yanımızda olmasa bile varlığı yeter arkadaşlar, varlığı. Yarın bir gün o baba gider, anne giderse o zaman hani derler ya dımdızlak kalırsın diye. O günlere kendinizi iyi hazırlayın arkadaşlar. O günlere kendinizi iyi hazırlayın. O günler için çocuklarınızı iyi hazırlayın. Zor zamanlar için hazırlayın. Çünkü er ya da geç o zor zamanlar gelecek.
Arkadaşlar bakın, bunların anlattıklarımın borsayla ne alakası var diyebilirsiniz. Var. Zor da olmazsanız kendinizi geliştirmezsiniz. O rahatlık var ya, rahatlık size hiçbir şey yaptırmaz. Hiç yeni bir şey öğrenemezsiniz. Tembelliğinizi yenmeniz lazım arkadaşlar. Kendiniz için de olmasa bile çocuklarınız için, torunlarınız için yenmeniz lazım o tembelliği. Arkadaşlar çok fazla uzatmayacağım. Kendinize iyi bakın. Umarım bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eyvallah. Sağlıcakla kalın.